Ne olur?
Olabilir. Çünkü bu rakamlar gerçekten şu anda Galatasaray'ın ekonomik anlamda içinde bulunduğu durumda çok iyi rakamlar. Transfer de yapmak zorunda. Nakit akışını da oluşturmak için eğer bu rakam 10 milyar üzerine çıkarsa Stuttgart resmi teklifi yaptı. Hakikaten bu şu ana kadar olanlar içinde Stuttgart'ın en resmi, en ciddi teklif yapan Stuttgart'ta 11 milyon euro. Roma da hala çok ciddi bir şekilde Ozan'la ilgileniyor. Inter'in de ilgisinin olduğunu biliyoruz ve İngiltere'de de bir takım takımlar var yani.
Aynı şekilde, evet.
Bunu da kabul etmek lazım.
Evet.
Ozan şu anda o Şampiyonlar Ligi seviyesi var ya, o Şampiyonlar Ligi'nde görmüş olduğu o 4-5 maç Ozan'ı bir anda yukarıya çıkarttı. Nasıl Cenk Tosun 20 milyon eurolara gittiyse o oynadı, birkaç tane de gol attı.
Aynen öyle.
Olabilir. Ozan Fatih Hoca her ne kadar kalacak demiş olsa da yeni stoper aldı. Hatta bir stoper daha şu anda gündemde, belki birkaç isim de var. Onlarla görüşmeler sürüyor. Ben Ozan'ın bir hafta önce hocayla söylemiş olduğu gitmez düşüncesine katılıyordum ama bugün gelen ciddi teklifler karşısında 10 milyon euro üzeri 11'i gören belki daha da yukarı çıkacak. Bu rakamlara Ozan satılabilir. Çünkü satılır.